Bitlo ekranlarından herkese merhaba. Bugün kripto paraların amiral gemisi Bitcoin'in fiyat hareketleri hakkında en çok merak edilen sorulara yanıt vereceğiz. Kripto para piyasasını etkileyen Bitcoin fiyatı yatırımcılar için neden bu kadar önemli? Hazırsanız başlayalım. Bitcoin'in fiyatı temel olarak arz ve talep ilişkisiyle belirlenir. Yani piyasada Bitcoin almak isteyenlerin sayısıyla Bitcoin'i satmak isteyenlerin sayısı arasındaki etkileşim fiyatı şekillendirir. Yani piyasadaki Bitcoin sayısı aynı iken Bitcoin satın almak isteyen kişi sayısı artarsa Bitcoin'in fiyatı da artar. Bitcoin'in arzı tıpkı altın gibi sınırlıdır. Zaten bu yüzden Bitcoin için kripto para piyasasının altını benzetmesi de yapılır. En fazla 21 milyon Bitcoin üretilebilir. Bu nedenle Bitcoin'e talep arttıkça Bitcoin'in fiyatının yükselmesi beklenir. Bitcoin madenciliği de bu noktada önemli bir rol oynar. Çünkü madencilikle yeni Bitcoin'ler üretilir. Ancak madencilik ödüllerinin zamanla yarı yarıya düşmesi yeni Bitcoin arzını kısıtlar ve bu da fiyatın uzun vadede artmasına yardımcı olabilir. Bitcoin'in talebini etkileyen faktörler arasında jeopolitik riskler, enflasyon, merkez bankalarının faiz kararları ve medya algısı yer alır. Bu unsurlar yatırımcıların Bitcoin'e olan ilgisini arttırabilir veya azaltabilir. Bitcoin'in ATH'ı tüm zamanların en yüksek fiyatı demektir. Yatırımcılar Bitcoin fiyatının bu seviyeye tekrar ulaşmasını merak eder. ATH seviyeleri piyasanın genel yönünü ve yatırımcıların psikolojisini etkileyen önemli bir göstergedir. Bitcoin dominansı, Bitcoin'in piyasa değerinin toplam kripto para piyasası değerine oranıdır. Yüksek Bitcoin dominansı yatırımcıların Bitcoin'e olan ilgisinin arttığını gösterir. Bu altcoin'lere olan talebin azaldığı anlamına gelebilir. Ancak Bitcoin dominansının düşmesi her zaman Bitcoin fiyatının düşeceği anlamına gelmez. Bitlo'da her yatırımcı için faydalı bir içerik bulmak mümkün. Bu içeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.